Herkese merhabalar, ben Ataberk. Bugün sizlerle Surgeon Simulator oynuyoruz ve ikinci bölümdeyiz. Ee, normalde şu anda Mini Carnival oynayacaktım. Fakat oyun açılırken yüzde yüzde takıldığı için şey yapamadım, açamadım. Ne güzel oynuyordum önceden. Bayağı zevkli oyundu da, siz de sevmiştiniz. Bir videosunu çekeyim dedim. Bugün açılmayacağı tuttu. Bu ne lan? Bir dakika. Oha, çok iyi. <laughs> Lan çek şunu. Warp. Ana bir dakika. Bu ne oğlum? Güzel. Burada şeyden nereden keseceğimizi falan söylüyor. Böbrekleri de herhalde bu, bu aletle kesecekmişiz ama biz çok çok acayip yanlış bir alet kullanmışız. App Shop mu? Cidden satın mı alacağız bunu? <laughs> Aa, beleş. Oha, nereye eklendi? Böyle indirme falan koyar insan, indirme şeysi. Flappy dot. dot. Oha. Ne oluyor lan? Çık çık, boş ver. Flappy Bird'de şey yaptığımız kadar da. Neyse. Hemen İsmail'imizin yanına gidelim. İsmail'imizin gözünü çıkaralım, bir elden geçirelim. Ne yapıyor, ne ediyor, hal hatır da sorarız. Oo İsmail, <laughs> nasılsın reis? Evet, şimdi neyle keselim yüzünü? Nasıl istersin? Bu sefer titizlikle bir ameliyat yapacağım. Fakat benim titizlik anlayışımı bilirsiniz. Oha oha, burayla mı kesiyor? Ciddi misin sen? Adama dokundurma. Ana ana! Kafasını kestim. Allah, kazı çalışmaları. Hayır, ben adamın gözüne, İsmail'in gözüne vuruyorum. Nasıl kanı gidiyor ya? Sen gözlüğünde çek çek şunu çek ya. Gözünde damarlar mı var senin, Allah'ını seversen? Gözlüğünde. Öldü İsmail, öldü. Çek çek çabuk şunu da getir şunu. Allahu Ekber. Bir daha. Şunları kaybetmeyin, bunlar mübarek iğneler. Siz gidin ge- geberin siz. Size ihtiyacım yok. Sen kal, belki bir boka yararsın. Tamam. Şimdi bunun gözünü nasıl çıkarıyorduk? Ya şununla mı çıkarıyordum? Şununla çıkarıyorum gibi geldi bana ama. Yani yoksa bu aleti bu bölüme niye koysunlar? Değil mi? Allah, daldır. Hop. Allah. Yok, boş ver. Bunu, bunu kullanmayalım biz. Damarları keselim önceki bölümdeki gibi. Tabi önceki bölümdeki gibi kesmeyelim. Daha insancıl yollardan keselim bence bu sefer.
İnsancıl dediğimizde ne kadar insancıl, o da başka bir konu. Oralara girmeyelim. İsmail kan kaybediyor. İsmail ölüyor. İsmail hemen yeşil iğneyi İsmail'e sokalım. İsmail yapacağız. Merak etme. Kendine güven yeter. Tamam dur şunu çıkarayım. Çek İsmail, kafanı sallayıp durma ya. Bin kan kaybettin. Bin litre. Ben bin litre diyorum. Bin mililitre kan kaybettin. Sss, dur lan. Oğlum ne malsın lan? Dur bir çekeyim şunu. Ha. Geberdin zaten ya. Oha oha oha. Gözü kan oldu. Öldü ya adam, öldü yani. Çıkar şunu Allah'ını seversen git ya. Ölüyor adam. İsmail ölüyor burada. Şunu, şu işe yarar bence ya. Bir sokalım şunu. Allah. Hop. Bıçakla. Oha çıkardım lan. Ana bir dakika. Canlı canlı çıkardım. Büyük ihtimalle şimdi al. Skop daha gitmedi o. Büyük ihtimalle şimdi şey yapacağız. Bunu kullanacağız da. İsmail'imizi öldürelim bir şey hemen şimdi. <laughs> Çok güzel bir yöntem. Gebersene lan. Ha. Şöyle boynundan. Eh, güzel. Aman kim öldürecek şimdi, yazık. Kıyamam ben ona. Şimdi insancıl yollardan ameliyatımızı yapacağız. Tabi Surgeon Simulator'ın insancıl anlayışıyla. Hemen Allah diyerek çekicimizle dalıyoruz İsmail'imize, ya da çekiç falan kullanmayalım. Çekiç fırlat geber gitsin. Şunları da çek şuradan. Fazlalık oluyor. Bir boka yaramıyorlar. At bunu da yani hap, hap ne işime yarayacak ya? Aslında yarar mı bilmiyorum ama. Sanmıyorum yani yarayacağını. O da işime yaramaz. Bu da kırmadan atalım şunu. Güzel. Oha. Şüş. Hemen. Allah. Dur lan anam, dur lan. Elim, elim yamuldu lan. Oha. Sen ciddi misin arkadaş? Adam gibi girelim, de, girelim dedik. Ne yaptın ya? Öldürdün İsmail ya. Mübarek iğneyi fırlatmadan insancıl yollardan İsmail'imizi kurtarmalıyız.
Ya abi ya şunu kökünden tutalım be. Ha şöyle. Vaa öldü. Ya daldır lan daldır. Utanma daldır şöyle daldır. Lanet girsin geber ya. Oha kırk yedi mililitre. İyi sok çıkar bitmez lan bu. Ha bitti. Bence biraz daha insancıl yöntem denemeliyiz. Kesinlikle çok daha insancıl bir yöntem. Allahu Ekber. Eh sonunda. Yapacağımız şey buymuş ya. İsmail burandan nasıl kan fışkırıyor senin İsmail ya. Şimdi çok büyük bir yolla, pardon çok zor bir yolla gözünü çıkaracağız. Az bunu dur lan, çalıştırmadığımız şeyi nasıl çıkaracağız? Oo havada açtım lan. Ya da açmıştım önceden. <laughs> Anlamadım ama umarım havada açmışımdır. Neyse hemen şuradan hop hop. Allah. Aç lan gözünü salak. İsmail ben senin gözünü... Aa. Lan gözünü niye kapatıyorsun İsmail ya? Geber lanet olsun senin gibi adamım. Çalışıyor değil mi? Çalışıyor. E. Bence ben, ben bunun yüzüne bir iğne sokmalıyım. Ondan sonra halletmeliyim onu. Ah. Çok güzel sokmadım mı ama ya? Evet. iki mililitre kandan da bir şey olmaz artık inşallah. Gir şuraya gir. Gözüne gir. Gözüne gözüne. Gir ya gir. Ah süper. Yalnız adamın kan kaybını durduracağız diye öldürdük lan. Oha bir şey fırladı yüzüme doğru. Neyse orası önemli değil. İsmail'in hayatı çok daha önemli bence. Şş, nerede lan o? Nereye gitti? Öf. Elime aldığım şey uçuyor ya. Makas, makas. Oo. Çok temiz sokmuyor muyum ya? Şimdi İsmail sana o şöyle hop. Şöyle temiz bir şekilde sokalım. Çok güzel.
Yıllardır bu işi yapıyorum işte. Yani bir videoyu alayım dedim yani güzel olur yani şimdi sizin gibi insanlar yani yani böyle görsünler, öğrensinler değil mi? Şimdi gözleri sakin bir şekilde çıkarıyoruz ya da çıkarmaya çalışıyoruz. En azından şöyle bir saplıyoruz iğneyi. İğne diyorum. Bıçağı. Sapla sapla, sok çıkar sok çıkar. Ölecek hali yok. iki bin mililitre kanı var. Koptu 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 vallahi koptu. Bu fırlat işe yaramaz umarım o artık. Şimdi daha keskin uçlu şu böyle güzel göründü benim yüzüme. Gözüme. Oha fırlattık. <laughs> Hop şöyle. Ben senin gözüne sıçayım ya. Of çok güzel çıkarmadım mı ya? Ölecek yalnız bu İsmail. Evet şimdi gözsüz İsmail'e göz nakli yapacağız. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ölme lan çüş. Göz değdirmedim mi sadece ben buna? Nasıl canı gidiyor? Aman aman. Oğlum bu işe yaramıyor herhalde. Direkt sokalım mı gözünü? E yok artık. Abi bir dakika bu ne lan? Çek. Sen de çek. Ana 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 sakın sokmayalım şunu şimdi. Kaybederiz falan. Ama hiç hiç onun öyle bir şey yapmam asla. Yeah. Van, Van kedisi gibi oldu lan İsmail. Gözleri farklı renk oldu yanlış görmediysem. <laughs> Özür dilerim İsmail ama. En azından böyle bir farkın olsun normal insanlardan değil mi yani? Şimdi İsmail'e ne olmuş, ne hastası olmuş ona bir öğrenelim. Ona göre bir ameliyatını çakalım. Neymiş? on bir dakika olmuş. Şunu bir silelim, kaydır. İsmail'imize bence ben retry dedim. Ya da nasıl restart dedim herhalde. Çünkü yeni bölüm açması lazımdı. Az önce göz transferini yaptık. Yani göz transferi demeyelim biz ona, gözünü çıkarttık taktık. Oha diş mi çüş, ciddi misin? <laughs> Düşünemiyorum bunu ben. Diş. İsmail senin az bir dişini fırçalar insan ya. Evet. Şş, bu sefer eminim şu şey var ya, eminim şu plastik, benim bildiğim şu kumaş veya plastik şey böyle taş gibi bir şey çıkacak böyle. Kırılacak. Eminim. Oha.
Oha çüş, ne oluyor lan? Yalnız taş dedim de diş demedim ya. Oradan diş parçaları fışkırıyor. Oğlum nasıl keseceğim ben bunu? Aa! İsmail. Oha ölüyor. E, öldü zaten adam, boş ver. Yeniden başlatalım. Ne yapacağım ki artık? Bir dakika ya. Bir fikrim var. Çok çok mantıklı bir fikir. Şu an kendimi çok zeki hissettim, yemin ediyorum. Bana bir makas lazım. Makas dedim. Makasın kutusu demedim. Şöyle doldur çıkar. Doldur çıkar. Doldur. Oha çıktı. Vallahi çıktı. Belliydi zaten. on milyon tane makas bir tane şeyde olursa masada. <laughs> Açış. Az. İsmail. Birlikte başaracağız dostum. Şimdi büyük ihtimalle şuradan şey yapacağız. Değiştireceğiz dişleri. Bu ne? Bunlar diş şeyleri olsa gerek. Sen ciddi misin İsmail ya? Her dişin İngilizcesini nereden bileyim ben? Öğrenmedik ki. <laughs> Öğrenmedik ama. Açamıyorum da geri. Kapatamıyorum da. A- orada ne yazıyor? Ne yap, nasıl öğreneceğim? Neyse ölçerek deneyerek, buradaki kan nereden geldi bilmiyorum ama ölçerek deneyerek yapalım. İsmail'imizin dillerini çok dikkatli bir şekilde, bir dakika, diş aleti var mı? Şunları atalım. Tamam. Yanlışlıkla şunu açtık. Dikkatimizi dağıtmasın. Şunu fırlatalım. Hova. Güzel. Şunu çalıştıralım biz, ne olur ne olmaz. Nasıl çalışıyorsa artık. Hiçbir fikrim yok. Göz şeyleri, kulak pamukları. Ya radyoyu ne yapacağım ben ya? Müzik mi dinleyeceğim ameliyatta? İhtiyacım olmayan şeyleri fırlat. Hatta bunu kır. Güzel. Oh, hasar verdi İsmail'imize. Tamam, şimdi cıvıtmadan şunun temasını değiştirelim ki. <laughs> Çalışan matkabımızı İsmail'e fazla hasar vermeden. Oha, telefon kastı lan. Ne yapacağım ben şimdi? Geri alamıyorum. Geri gel. Geri gel. O kadar masayı temizledim. Geri gel. Hop. Çok zekiyim lan. <laughs> Şunu İsmail'e geri sokalım. Sonra çıkaralım. Sonra muhteşem diş ameliyatımıza başlayalım. Elim, elim mahvoldu. Uf. Elim nerede? Ha, burada elim. <laughs> Ya şimdi ben bunu nasıl çıkaracağım? O dişi oradan nasıl çıkaracağım? O siktir. O İsmail'imiz on mililitre. Saniyede on mililitre. Sok sok ha. Güzel. <laughs> Bence biz bu ameliyatı yapamayacağız. Yapabilirsem gerçekten kendime gurur duyarım. O diş ağrı haricinde birkaç tane daha diş çıkarmış olabilirim. İsmail kusura bakma artık yani. Olacak o kadar da. Hatta şunu şöyle alalım, şuraya koyalım. Şimdi hangi diş hangi diş? Koy ağzının içine. Aha girdi. Vallahi doğru taktık umarım. Çok kaybediyor. Ya İsmail ama kapris yapma ya şöyle. Aç ağzını bakayım. Aa de. <laughs> Ulan. O diş haricindeki her dişi kopardık ya. Evet. Çok temiz bir ameliyat sonucunda. Oha, dişinde adamın ağzında dişler dolaşıyor. <laughs> Yani şeyde. Siktir. Ha ha. Ha oha. Bir soktuk direkt şey oldu. Tamir oldu ağzı. Yalnız oha, başarılı bir ameliyat. İlk deneyiş yok. İkinci deneyişimde başarılı bir ameliyat gibi gidiyor. Büyük ihtimalle diğeri de en sağdaki diş olsa gerek ve umarım halledebilirim. Sana inanıyorum İsmail. Bunu birlikte yapacağız. We can do this.
Aman aman. Olamaz. Abi bu iğne önemli. Ha. Bu iğne senden değerli lan. O lanet dişi oradan nasıl çıkaracağız İsmail ya? Aha tam pozisyon geldi. Aa, aa, <laughs> aa. Çok güzel bir şeyler yaptık ama umarım çıkardık onu. Bakacak zaman bulamadım. Sok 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 sok. Omzuna falan sok. Bir yerine sok şunu. Vallahi temizledim. Şunu sok lütfen. Oo yaptım. Vallahi billahi yaptım lan. Ha. John Tino. Ee, bakalım ne kadar olmuş. on dokuz. Bu bölüm bu kadar olsun o zaman. Ee, sonra video yarıda kesiliyor. Sinir oluyorum. Şu an hafıza kartına atamadım videoyu. O yüzden şurada biraz keşif yapalım. Aha süper. Süper bir fikir aklıma geldi. Az fırlattık lan. Vay burada mı? Nasıl güzel oturmuş buraya. Şu kaset. Oo. Ne oluyor lan? Oha. Oha bu ne lan? Çüş. <laughs> Bu ne? Ha kodu söylüyordu başlarken. Bir şeyler diyordu. Numaralar söyledi. Seven bilmem ne falan filan. Bir dinleyeyim şunun sesini açıyorum. yedi iki altı bir. Orada üstünde yazıyormuş zaten yedi iki altı bir. Ana ana. <laughs> Easter egg olsa falan herhalde bu. yedi iki altı bir. yedi iki altı bir. Aa girdim. Anam. Oha uzayda mıyız lan, bu ne? Şuş. Oha bu ne? Lan bu uzaylı. <laughs> Ciddi ciddi uzaylı lan bu. Şu üstümüze atlamasın bu. <laughs> Oğlum uzaylı çıktı. Surgeon Simulator'da. Bu ne lan?
Oha, çok şekil bir şey bu. Diğer bölüm için sabırsızlanmaya başladım mı? Diğer bölümde de oha. Diğer bölümde de uzaylı şey yapalım. Şey edelim uzaylıyı. <laughs> Hayır. O, o, o fırlattım lan çüş. İnecek o aşağı. Şurada inecek o. İnşallah. Neyse, ineceği yok onun. Şöyle bir şeyler deneyelim. Ne denemeyelim ya. <laughs> Neyse, çok garip geldi bana birden. Uzaylı çıkınca. Easter egg buldum. <laughs> Herhalde. Umarım. İnşallah. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bu arada diğer bölümde uzay uzay şeysiyle uzay ee, uzaylıyı şey yapacağız. Ameliyat edeceğiz. Onu ne yapacağız bilmiyorum ama. Dur lan. Bir dakika, şuradan yeni bir oyun indirelim bari. Google Play Store'umuzu açalım. What the... Oyun kapandı. <laughs> Neyse, herhalde burada bitir demek istedi bana. Google Play Store'umuzu açamadan bitirdik arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi günler.